İhracat rakamlarında İHKİB Başkanı Mustafa Gültepe olacak telefon hattımızda. Mustafa Bey, hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk Güzem Hanım. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Öncelikle kırmayıp bağlandığınız için. Şimdi en sıcak haber Vakıfbank'tan geldi. Ben onu soracağım. TCMB politika faizini endeksli kredi paketi. Şimdi iş dünyası olarak, özellikle ihracatçılar, üreticiler olarak kampanyalar zaten çok uzun zamandır bekleniyor, kredi kampanyaları. Nasıl değerlendirirsiniz bunu? Çıpa kredisi faiz oranı adıyla bir paket şu an sunuluyor.
Şimdi tabii sanayiciler için önemli şeylerden bir tanesi de sermayeye ve krediye uygun ve ucuz bir şekilde ulaşmak. Bu tarz eylemler özellikle ihracatçı açısından ki yani biz ağırlıklı çok fazla Exim kaynaklarını kullanıyoruz. Biraz daha belki kopi tarzı olan firmalar özellikle bankalarımızın ortaya koymuş olduğu performans ve ortaya koymuş olduğu kredilerle ilgili bu dönemlerde bir can suyu olarak yaptı. Çünkü bazı işletmeler biliyorsunuz kapalı, kimisi kısmi çalışma içerisinde. Dolayısıyla krediye ulaşmada, krediye ucuz sanayicinin, sermayedarın kullanması bence hem hayatını sürdürmesi anlamında, hem ihracatı artırma anlamında, hem de faaliyet devam ettirmesi anlamında çok olumlu buluyorum. Ama biz ihracatçılar olarak ağırlıklı Exim kaynaklarını iyi bir şekilde kullanmaya çalışıyoruz. O konuda da Exim yönetimi, gerek Ticaret Bakanlığı'ndaki bakan yardımcımız, bakanımız sürekli destekleri veriyor. Ve özellikle o kredilerle ilgili ihracat tarafında çok faydalanıyoruz.
Ama Exim Bank, çok özür dilerim Mustafa Bey, Exim Bank da çok aktif değil son dönemde.
Exim aslında aktif, normal rutinler dışında sadece Exim'de olan şu andaki en büyük bizim beklentimiz limitlerle ilgili çalışmaları kısaltması. Yani o konuda özellikle genel müdürlüklerle sürekli görüşüyoruz. Yani çalışmış olduğumuz müşteri grupları ile ilgili limit çalışmalarının haber vermeden, beraberce çalışmadan bir bakıyorsun aşağı düşmesi. En büyük eksi tarafı bu. Ama aksi takdirde özellikle kredi kullanım anlamında teminatlara, özellikle ihracatların teminata sayılması konusundaki isteklerimizi yavaş yavaş yerine getiriyorlar. En büyük şeyler, en büyük desteklerden bir tanesi özellikle ihracata dayalı, ihracat siparişi almış olan firmaların ihracat kredilerini özellikle almış olduğu siparişleri teminat olarak sayılıp sektörün önüne açılması lazım. Çünkü kredi anlamında şu dönemlerde biliyorsunuz faizlerin de çok yüksek olduğu bir dönemde firmaların yarı yarıya çalıştığı bir yerde yaşamı sürdürebilmesi için en büyük destek, en büyük can suyu.
Peki bu yıla dair biraz hedefleri de konuşalım isterseniz. Tabii İngiltere ile STA çok konuştuk bunu sizin. Nihayet gerçekleşti.
Evet.
O pazarda büyüme bekleniyor. Öte yandan yine Avrupa pazarı yavaş yavaş kısıtlamalar kalkar mı? Orada talepler ne durumda? Onları sorayım. Hem Avrupa hem de İngiltere pazarını.
Şimdi biz hazır giyim sektörü olarak 2020'nin özellikle Haziran sonrasında gerçekten çok iyi bir performans gösterdi. Tarihlere imza attık. 2 ay tarihin rekorlarını kırdı sektör. Bir ay 5 yıl aradan sonra birinci sektör olarak ortaya koydu. Ve özellikle şunun altını çizmek istiyorum. Bu pandemi döneminde işsizliğin pik yaptığı noktalarda hazır giyim sektörü istihdam olarak 600 bini aştı. Direkt üretimde çalışan. Bütüne baktığın zaman 2 milyondan yukarıya bir istihdam paketinden bahsediyoruz. İstihdam sağlayan bir sektör olarak. Şimdi şöyle bir 2021'e aslında çok umutlu girerken özellikle bir anda Avrupa'da ikinci pandeminin başlaması, İngiltere'nin mağazaları, caddeleri kapatması, Almanya'nın aynı şekilde kapalı kalması, bizim iki tane büyük ihracat yaptığımız ülkenin kapanması bizi açıkçası biraz bu konularda özellikle ilk çeyrekte endişeye sebebiyet veriyor. Bunun dışında şöyle bir problem var. Özellikle ham madde ulaşma noktasında, ham maddenin dolar bazındaki fiyatlarının artması noktasında çok büyük problem var. Şu anda aslında önümüzdeki dönemde yaşayacak olduğumuz en büyük sorun tedarik zincirinin değişmesiyle beraber Türkiye'de özellikle ham madde konusunda dünya diğer ülkeleri tedarik etmediği için okları ve yönleri Türkiye'ye döndü. Şu anda bakınca hem ham madde fiyatları dolar bazında yarım dolarla 1 dolar arasında bir artış var. Bu özellikle 2021 yılında hazır giyim sektörünün ortaya koymuş olduğu hedefleri çok yakından etkileyecek. Bir de ulaşma noktasında ve temin noktasında bu anlamda sorun var. Çünkü diğer ülkeler, uzak doğudaki ülkeler özellikle biliyorsunuz bir konteyner problemi ve konteyner maliyetlerinin henüz çözülmemesinden ötürü alımlarını Türkiye'ye çevirdiler. Bu konuda özellikle hazır giyim sektörü bir sıkıntı yaşayacak. Şu anda hissetmeye başladım. Bu anlamda sektörü ve bütün <clears throat> iş adamlarını gerçekten dikkatli olması gerekiyor. Hep beraber hepimizin özellikle tekstil camiasıyla beraber ham madde tarafında aynı gemide olduğumuzu bilinmesi lazım. Bakın şöyle bir olay var. Şu anda ham madde fiyatlarında %20-25 oranında bir artış var net.
Asgari ücret 2021 yılına girerken %21, %22 oranında bir artış söz konusu. Doların aşağı doğru bir biliyorsunuz %10'a yakın bir düşmesi söz konusu. Yani şu anda 2021 yılındaki bu parametrelerle beraber bizler şu andaki verilerle ilgili konuşuyorum. Biraz endişeliyiz. Umuyorum ki ikinci çeyrek, yani birinci çeyrekten sonra bu şekilde gözüküyor. İkinci çeyrekten sonra bu rakamlar tersine döner. Çünkü az önce söyledim, istihdama ihtiyacı olan bir noktada katma değerli ürün satmak isteyen bir ülkenin bu sektörlere bu anlamda destek çıkması lazım. Türkiye'yi global olarak düşünülmesi gerekiyor. 2021 yılı için Ocak ayında başa baş gibi gözüküyor şu anda rakamlarımız ama Şubat-Mart aylarından şu andaki görmüş olduğumuz sinyallerde çok fazla sektörün dolu olmadığını, özellikle Avrupa'nın kapanmasıyla beraber alımların biraz daha geriye düştüğü, biraz daha ötelendiği bir yıla girmiş bulunuyoruz.
Son bir iki dakika içerisinde Biden'la Amerika dönemi nasıl olacak? Ben biraz o tarafı da sorayım. Çünkü özellikle daha önceki dönemlerde güçlü ticaret hedefleri sözler verilmişti ziyaretlerde ama yeni dönemde belirsizlikler artar mı sizce?
Şimdi tabii Amerika bizler için çok büyük pazar. Özellikle Trump döneminde Çin'le ilgili koymuş olduğu hep yaptırım aslında Türkiye açısından önemliydi. Umuyorum ki biraz daha yumuşama, biraz daha ilişkilerin, Türkiye ile ilişkilerin top seviyeye çıkaracak olduğu, ihracat kanallarına açılacak olduğu bir siyasi ilişkiler olur. Biz iş adamları olarak orada kurmuş olduğumuz organizasyonlar, yaptığımız aktivasyonlarda herhangi bir problem gözükmüyor. Biraz da tabii burada özellikle kur politikalarının Amerika pazarını artırmamızda çok büyük destekçisi olacağını söylüyoruz. Kurun çok dalgalı olduğu şu dönemlerde, yani kurun 7-808 liranın altında olduğu bir dönemde Amerika pazarı ve ona benzer pazarlarla ilgili bizim rekabet etme şansımız ve gücümüz azalıyor. Umuyorum ki en kısa zamanda faizlerin normal seviyeye düşerek kurlar normal rekabet edebilecek olduğumuz bir seviyeye gelir. Yani şu andaki kurlar gerçekten hazır giyimciyi ve ihracatçıyı bu anlamda zorluyor.
Çok teşekkür ediyorum Mustafa Bey aktardığınız için. Almanya'da